Herkese merhaba, Serbest Atış, hoş geldiniz. otuz Ocak Perşembe, kepengi kaldırdık. Yarın için hatırlatmamı gerek yok diyeceğim ama belki ilk defa izleyen izleyicilerimiz vardır. Yarın sizlerden gelenlerle bir program yapacağız. Yorumlarınız, sorularınız, düşünceleriniz gündemle alakalı ya da gündeme getirdiğiniz konuları lütfen paylaşın. YouTube yorumlara yazabilirsiniz. Ben onların hepsini okuyorum. Ee, bilginiz olsun. Ayrıca ekranlarda gördüğünüz platformlardan da bana ulaşabilirsiniz diyerek haberlere geçelim. Bir kazayla başlıyoruz. Amerika'da bir uçak helikopterle çarpıştı. Arkansas'tan Washington'a giden American Airlines uçağı iniş esnasında askeri Black Hawk helikopteriyle çarpıştı. Uçakta altmış dört kişi var. dördü e, mürettebat, altmış yolcu. Helikopterde de üç kişi varmış. Şu an e, kurtarma çalışmaları devam ediyor. Cesetler çıkartılıyor. Orada Potomac Nehri var. Oraya düşen cesetler olmuş. Şu an bilgilerin çoğu tesis dört kişinin kurtulduğu söyleniyor. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz ama Türkiye saatleriyle sabah beş civarında bu kaza gerçekleşti. Dün e, birçoğunuzun içini parçalayan, e, çoğunuz da yorumlarda paylaştınız. Kahrolsun böyle düzen, kahrolsun böyle yiyiciler dedirten bir hadise vardı. Biliyorsunuz Antalya'da e, yedi yaşında Efe yangından kurtarıldı. Hastaneye götürecekler. Götürmeyin diye ağlıyor. E, annemin parası yok diyerek herkesin içini burkmuştu. Bazı hayırseverler yardım yapacaklarını açıklamışlar. Bugün hemen ardından P R haberi geldi. O görüntülerden sonra hastanede böyle çocuklara özel bakım, başhekim özel ilgileniyormuş, Antalya Sağlık Müdürü bizzat takip ediyormuş vesaire vesaire böyle haberler geçtiler. Bunu da bilgi olarak vereyim. Anne Dilek Göksu, ben ekmek almaya gitmiştim dedi. Eşi hurdaya toplayarak geçimlerini kazanıyorlarmış. Belki de korktuğu için öyle söylemiştir. Bize burada çok iyi bakıyorlar. Allah razı olsun devletimizden açıklaması yapmış. Herhalde siz neyin ne olduğunu anlamışsınızdır değerli izleyiciler. Dileriz böyle çocukların bu tür şeylerle gündeme gelmediği, sadece dertlerinin okul, eğitim olduğu, oyun olduğu ama maalesef bu gerçeklikten uzağız. Dün Siirt Belediyesi'ne kayyum atanmıştı biliyorsunuz. Hakkari, Tunceli, e, Batman, Mardin bir sürü illere ile beraber ona ulaşmıştı kayyum sayısı. Bu arada vali sabah gelirken <laughs> isimliğini alarak gelmiş. Dünden beri konuşulan bu. O kadar şey komik bir ülke oldu ki yani adam <laughs> ilk işi kendine isimlik yaptırmış. Böyle poz veriyorlar. Bir de belediye Türk bayrağı asıldı falan böyle sanki yani hep böyle söylenen bir şey var. Yani bayrakla, İstiklal Marşı'yla vesaire böyle nazire yapıyorlar ki bu da çok toplumsal barış için değil ama belediyeye Türk bayrağı asıldı gibi de haberler vardı. Dün e, grup toplantısı vardı. Erdoğan kürsüye çıktı. E, Kartalkaya ile alakalı olarak kimin kusuru varsa gereğini yapacağız dedi ama hiç de öyle ilerlemiyor işler. Genelde belediye ve otel çalışanları, otel sahipleri üzerine gidiyor. Turplara devam etti. Turpun büyüğü Heybeliada. Bunu niye alınıyorsunuz ki dedi. İşte yolsuzluk, para kuleleri. Yani Erdoğan rakiplerini <laughs> yolsuzlukla suçluyor. Düşünün. Bunlardan bahsetti. İmamoğlu'na yine e, operasyonun devam edeceği sinyalini verdi. Bu arada dün de e, Hamas <clears throat> misafirleri vardı.
Hamas Şura Meclisi Başkanı Muhammed Derviş ve beraberindekiler Halit Meşal'i de görüyorsunuz. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde e, kabul etmiş. E, Türkiye'den Fidan da vardı. İbrahim Kalın ve diğerlerini de görüyorsunuz. Erdoğan hedef gösterdiği İmamoğlu Cuma günü yarın ifade vermeye gidecek. Bunu bir e, şov hazırlanıyor. Bütün herkesi adliye önünde çağırdılar. Çağlayan Adliyesi'nde ifade verecek. Akın Gürlek İstanbul Başsavcısını hedef gösterdiği için daha birçok soruşturma açıldı. Yavaş yavaş gidecek ama bu Akın Gürlek'i ve ailesini hedef gösterdiği iddia edilen bir olay vardı. Erdoğan bunu da söyledi. Yargı mensuplarımızın ailelerini tehdit ediyorlar dedi. Gerçi öyle bir konuşma yok ama biliyorsunuz artık Türkiye'de hukuk vesaire kalmadığı için herkes herhangi bir şeyden dolayı içeriye alınabilir, soruşturma geçirebilir, tutuklanabilir. Nitekim yarın İmamoğlu adliye önünde şov yapmaya çalışıyor. Bakalım nasıl bir kalabalıkla gidecek. Bu arada İmamoğlu'nun yargıyla başı dertteyken de bu da genel başkanı. <laughs> Yargıtay Başkanı'na hayırlı olsun ziyaretine gitmiş Ömer Kerkez. Ya kardeşim, yani inanılır gibi değil. Türkiye'de neler yaşıyor hukuk adına savcılar, hakimler satılmış. Bu gidiyor Yargıtay'a. Elinde şimdi bir çiçek var. O fotoğraf geldi mi? Evet. <laughs> Çiçek takdim ediyor. Çok seviyor böyle işte salon adamı. Gelinsin gidilsin. Şimdi şeyi düşünüyor. Vay, vay be devlet adamı. İktidarı eleştirse de neticede devlet kurumlarına saygısı var falan. Bürokratlar da diyecekler ki aa, ne kadar ne iyi bir lider. <laughs> Ya Erdoğan'ın bir tarafına bakar iş. Esas bu Yargıtay, Y S K vesaireler en kritik dönemlerde nasıl pozisyon alacaklar çok belli. Böyle bürokratlara şirin görünerek, A K P şirin görünerek bir şey olmayacağı belli ama neticede Özgür Özel'in de tarzı bu, tavrı bu maalesef. Mansur Yavaş beklenen çatlağı verdi. Hani söylemiştik ya bu seçim, ön seçim Mansur Yavaş C H P'ye sonra ne geldi, bunlar sorun olur. Ama Özgür Özel grup toplantısı dedi ki iki başkan adayı da partim görev verirse dedi ve onlara teşekkür etti. Ve çok, ben çok şaşırmıştım açıkçası. Bu kadar kriz çıkacak bir meseleyi nasıl bu kadar kolay hallettiler? Meğer öyle değilmiş. Mansur Yavaş yakınlarına Nefes gazetesinin özel haberi bu. Pek bu olayları doğru bulmadığını, anayasaya aykırı diyor. C H P'nin delegelerin oy vermesi böyle bir şey yok. Cumhurbaşkanı adayı böyle seçilemiyor. Anayasaya aykırı bulmuş, erken bulmuş. Türkiye İttifakı'na zarar verir dedi. Partide bölünmelere yol açar. Özgür Özel'e de ciddi bir şekilde rahatsızlığını dile getirmiş. Bugün dile getirecekmiş, görüşecekler. İlginç. Mansur Yavaş anketler üzerinden seçilmesini öneriyor. Böyle delegeler değil de Türkiye karar versin diyor. elli bini aşan, daha önce altılı masada gündeme gelen çok büyük anketler yapılsın. Orada çıkan adayımız olsun diyor. O anketlerde de kendisinin çıktığını düşünüyor. Daha önce de yaptığı bir açıklamada anketlerde önde olan benim demişti. Bu yüzden bir kırgınlığı, bir rahatsızlığı olduğu dile getirdi. Bakalım bu nereye evrilecek? Partiden ayrılmaya doğru gidebilir mi? Yoksa C H P bu sorunu çözecek mi? Ama ön seçime karşı olduğu Mansur Yavaş'ın bugün bol bol okuyacaksınız. Dün <clears throat> açıklamıştık. Üç gazeteci gözaltına alınmıştı. Seren Asker, e, Seda Selek ve Barış Pehlivan. Hatırlarsınız bir ses kaydı. İmamoğlu'nun afişe ettiği bir bilirkişi vardı. C H P ile alakalı bütün davalarda bilirkişi yetmiş üç yaşında satılmış büyük e, akalım büyük kalbi açık böyle bir adını satılmış, yani satılmışını hatırlasak yeter ki İmamoğlu da zaten öyle demişti, ismini unutmayın. Satılmış bilirkişiyle ilgili bir ses kaydı. Barış Pehlivan en sağdaki telefonla ediyor. Kısa bir konuşmaları var bilirkişiyle. Daha sonra bu ses kaydı yayınlanmıştı. Kişinin e, izni olmadan ses kaydının yayınlanmasından e, bu gazeteciler gözaltına alınmıştı. E, gündüz saatlerinde Seda Selek'le Seren Asker'e tamam siz adli kontrol yurt dışı. Zaten bu matbu kağıt. Kimi çağırsalar yurt dışı yası adli kontrol. Verdiler sen git dediler, Barış sen kal. İki kişiyi de aldılar. Kürşat Oğuz ve Suat Toktaş, Halk T V Genel Yayın Yönetmeni. Çünkü Barış Pehlivan ben e, kaydetmedim, ben aradım ama Kürşat Oğuz vardı soldaki, o kaydetti. Kürşat Oğuz da ben kaydettim de Suat e, Bey'e gönderdim. Ancak bu başımıza iş açar dedim. O da Barış Pehlivan'a sormuş. Barış Pehlivan biz gazeteciyiz abi ya demiş. Ve nitekim Suat Toktaş sorumluluğu üzerine aldı ve kendisinin kararıyla yayınlandığını söyleyince kendisi tutuklandı. Diğer iki kişiyi de adli kontrol yurt dışı yasayla serbest bıraktılar. Dileriz bir an önce meslektaşımız e, serbest kalır, özgürlüğüne kavuşur. on bir Ocak'tan beri kayıp üç Türk vatandaşı vardı. Lübnan'dan İsrail'e kaçak yolda girdikleri söyleniyordu. Diyeceksiniz ki ya bu kadar savaş, çatışma falan ne bu cesaret? E, paraları kalmış. Daha önce de birkaç defa İsrail'e gidip böyle kaçak çalıştıkları ve para biriktirdikleri belirtilmişti ve maalesef acı haber geldi. Dışişleri de onayladı. İsrail'den aldıkları bilgilere göre orada bir hava saldırısında hayatını kaybetmişler. İddia o ki yaklaşık on yedi yirmi kişilik bir grup bu üç kişiyi önden gönderip bir sıkıntı var mı, mayınlı bir bölgeymiş orası. Eğer onlar sağ salim geçerse diğer grup da geçeceklermiş ama maalesef bu üç Türk vatandaşı kurtulamamış, inşaat işçisi ve arkadaşları. O artık devlet başkanı Ahmet Şara resmen açıklandı. Dün zafer konferansı yaptılar. Kendisine devlet başkanı olarak ilan edildi. Anayasayı kurmayla ilgili de ekip kurması yetkisi verildi. Daha önce açıkladığı üç yılda anayasayı yaparız, dört yılda da seçim yaparız demişti. Bu projeksiyona göre dört yıl geçici devlet başkanı olarak kalacak. İlk e, yurt dışı ziyaretinde Suudi Arabistan'a yapacakmış. sekiz Aralık Suriye'de resmi bayram ilan edildi. Biliyorsunuz Esad'ın devrildiği gün askeri gruplar feshedildi. H T Ş'ye yakın olan gruplar zaten bunu kabul etmişlerdi. Suriye ordusuna katılacak. Esas mesele Kürtler, Suriye Demokratik Güçleri denen içerisinde Y P G'nin de olduğu, Amerika'nın işte bu IŞİD'le mücadele için kurdurduğu yapı. Onlar Suriye ordusuna bir blok halinde katılmak istiyorlar. Bir özerk yapılarını korumak istiyorlar ancak bu kabul edilmiyor. Herkes biraz Trump'ın alacağı karara göre hamlesini belirleyecek ama şu an için H T Ş ve ona yakın gruplar Suriye ordusuna katılmış oldu.
Resmi gazetede onaylandı. Artık yeni bir hastane yönetmeliğimiz var. Bu yeni doğan skandalından sonra, bebekler hayatını kaybettikten sonra yeniden göz atmışlar hastane yönetmeliğine. Artık her hastane mecbur ambulans olacakmış. Bazı kadrolar mecbur yer verilecek. İşte uzmanlar bunlar. Herkes hastane sahibi olamayacakmış. Sabıkaya bakacaklarmış. Hasta yatağı ve e, araç gereç devri hastaneler arası olmayacakmış. Yani yeni doğan skandalından sonra alınmış dersler. Bakalım ne kadar uygulayacaklar. Yine ahbap çavuş ilişkisi devam edecek mi? Bugün heyecanlı bir gün. Türk takımlarının Avrupa Ligi'nde devam edip etmeyecekleri. Daha doğrusu Galatasaray kesin edecek de diğerlerinin edip etmeyeceği belli olacak. Bugün saat yirmi birde maçlar var. Galatasaray Ajax, Beşiktaş Twente ile oynuyor Hollanda'da. Fenerbahçe Danimarka'da Midtjylland ekibiyle oynayacak. Amaç ne? Amaç ilk sekizde kalmak değerli izleyiciler. Galatasaray şu an dokuzuncu. O da ilk sekize girmeye çalışacak. Eğer ilk sekize kalırsanız direkt maç yapmadan devam ediyorsunuz ama dokuz ile yirmi dört arasında kalırsanız eleme oynayacaksınız. Fenerbahçe ile Beşiktaş en azından playoff'la da olsa yola devam etmeyi düşünecek. otuz altı takım var. Ben buraya yirmi dört tanesini sığdırabildim. Eğer puan durumu böyle gerçekleşirse ilginç bir şey olacak. Galatasaray ile Beşiktaş kendi arasında maç yapacak. Bakalım. Her an sıralamanın değiştiği bir akşam bizi bekliyor diyelim. Yarın sizden gelenleri bekliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.